Bir gün bir Amerikalı karısını getirdi. Hanım benim kadın doğumcu. Adı Naim. 4 üniversite okumuş. 4. üniversitede bir Müslüman demiş ki her şeyi okudum bir de Kur'an oku. <laughs> Nasip olmuş, Müslüman olmuş. Ama nasıl bir Müslüman? Gelmiş burada İslami eğitim alırken demişler şundan evlenir misin? Evlenmiş. Şimdi hanıma anlatıyor. Ben diyor öyle bir sinirli kadınım ki diyor yani normal bir Türk beni kaldırmazdı diyor. Bu diyor Amerika'ya ne söylesem gülüyor diyor. Şimdi öyle bir kendini dine vermiş ki hiçbir dünyalık bir sıkıntı onu oynatmıyor. Bana örnek olanlar benden çok üstün olanlar. Sadece ben çene yapıyorum diye geliyorum. Beni bu yola getirenler beni fersah fersah geçmiş. Naim'le şöyle çarşambanın o sokak caddesi gözüküyor. Naim dedi siz dedi dışarı çıkıp dedi en çok arzunuz nedir Türkiye'de dedi. Ev sahibi olmak isteriz dedi. Yani herkes dedi yani hoşuna giden bir ev sahibi olmak. Ya ne boş adamsınız dedi. Ne boş emel sahibisiniz diyor. Naim dedim herhalde senin baban fakir ne bileyim dedim yani. Senin öyle bir isteğin olmamış. Benim babam öyle zengin ki diyor Amerika'da atlan dolaşıyorduk diyor bahçede. Ben diyor ahireti öğrenmeye geldim diyor. Burada dünyanız yok zaten diyor. Ama ahiretiniz var diyor. Siz diyor hakikaten aptalsınız diyor. Ahirete bırakıp dünyaya yöneliyorsunuz diyor. İnanın şu anda onun eliyle Türkiye'dekileri saymıyorum. İngiltere'de ne davetler yapıyor.